Merhaba arkadaşlar. Hepinize WordPress sistemini kullanmayı, Bir Dünya Spor'a yazı girmeyi anlatan bir video çekeceğim. Ben Samet. Sesimden de zaten anlayabileceksinizdir. Şimdi siteye baktığımız zaman iki tane manşet kısmı var. İki tane büyük kısım var. Bu en üstte yer alan kısım. Bu da ortada yer alan kısım. Üstte yer alan kısım için biz özel haberler, yani liste liste içerik tarzı yazıları buraya koymayı planlıyoruz. Bu kısma da, aşağıda kalan kısma da yeni haberleri, güncel haberleri koymayı düşünüyoruz. Burayı daha fazla uzatmadan ben yazıyı nasıl ekleyeceğinizi anlatayım size. Benim yönetici hesabım olduğu için şu üst tarafta yer alan kısım sizde farklılıklar gösterebilir ama yazarlık hesabınız varsa bu görmüş olduğunuz yeni sekmesi sizde de bulunacak. Burada yazı, ortam dosyası, bağlantı, sayfa, kullanıcı. Sayfa ile sizin zaten bir işiniz olmayacak. Bağlantıyla da pek bir işinizin olacağını zannetmiyorum. Yazı ve ortam dosyası var. Yazıda yazı ekliyorsunuz, içerik ekliyorsunuz. Ortam dosyasından da fotoğraf ve video ekleyebiliyorsunuz siteye, sisteme. İki şansınız var yeni yazı ekleyebilmek için. Bir, buraya gelip yeninin üzerine gelip yazıya tıklarsınız. Yazıya tıkladığınız zaman sizi direkt yazı yazma paneli karşılayacak. Burası başlık kısmıdır. Yazının başlığı Galatasaray bugün Türkiye Kupası'nı kazandı gibi başlık olabilir. Sizin atacağınız başlığa göre değişecektir bu durum. Ben daha öncesinde bir yazı yazmıştım. Onun üzerinden gideceğim. Direkt kopyala yapıştır hızlandırmak için. Rafael Nadal aynı turnuvayı 10 kez kazanan ilk raket oldu. Bundan sonra her yazıda bir önce yazının genel gidişatını anlatacak giriş kısmı olur. Girizgah olur. Onu ekliyoruz. Bunu genelde ben koyu yapıyorum. Hani kalınlaştırıyorum B etiketiyle. Ondan sonra da hemen bir mor koyuyorum. Düzen olması açısından. Daha sonrasında da normal yazıyı yazıyorum. Eğer yani bir liste tarzı, Onedio tarzı gibi bir şey yapacaksanız başlık kullanmanız gerekecektir. Atıyorum burada ne kullanmışım? Ben 10 kullanmışım ama bu tabi büyük. Biraz hani vurgulamak istemişim. Onun için şuradan paragraf olan kısımdan başlık 1, başlık 2, başlık 3, başlık 4, başlık 5, başlık 6 var. Başlık 1 çok büyük olur. Onun için gerek yok. Başlık 5, başlık 6. Bunlardan birini kullanabilirsiniz kendinize göre. Devam ettiğiniz zaman buradan da şu yazıyı da alayım. Aldık. Şimdi yazıyı güzelleştirmek için iç tarafa fotoğraflar ekleyebilirsiniz. O fotoğrafı nasıl ekleyeceksiniz? Buradan ortam ekle, yani yazının içinde bir bölge seçiyorsunuz. Eklemek istediğiniz bölgeyi seçiyorsunuz yazıya fotoğrafı. Buradan ortam ekle menüsüne geliyorsunuz.
Ortam kütüphanesine tıkladığınız zaman sistemde hazır bulunan fotoğraflar karşınıza çıkacaktır. Buradan arayabilirsiniz. Fotoğrafların isimleri varsa atıyorum LeBron James belki koymuş olabiliriz biz mesela bu siteye böyle bir fotoğraf. Evet, gördüğünüz gibi iki tane LeBron James'in fotoğrafı çıkıyor. Ya da kendiniz olmayan bir fotoğrafı yükleyeceksinizdir. O zaman dosya yükle seçiyorsunuz. Buradan dosya seçini seçtiğiniz zaman fotoğrafları yükleyebiliyorsunuz. Benim masa üstümde Formula 1 ile alakalı birkaç fotoğraf varmış. Mesela bir tanesini yükleyelim. Bunu yükledik. Yükle dedikten sonra yazıyı ekle diyerek yazıyı ekliyoruz. Bu şekilde yazıya eklendi. Şimdi bu hiçbir yana yaslı değil, hizalama yok. İsterseniz ortalayabilirsiniz, isterseniz sağ, sola yaslayabilirsiniz. Ortalayalım. Ve yazıda hani mesela bunun boyutu çok yüksek. 3622 pix 22 2411. Bu biraz büyük olacak bunun boyutu. Bunun için buna özel boyut verip kısaltmanızı tavsiye, küçültmenizi tavsiye ederim. 1024, hani sayfa daha hızlı yüklensin diye. Bunu böyle küçültebiliyoruz. Ondan sonra bu şekilde yani yazı eklemek bu şekilde. İsterseniz hani yazım nasıl olmuş bir göreyim dersiniz. Görmek için de şurada taslak olarak kaydet, ön izleme seçenekleri var. Ön izlemeye tıkladığınız zaman direkt sizi hani yazının ön izlemesini verecek size. Yazımız bu şekilde gelmiş. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız da eklenmiş. Siteye görüyoruz. Şimdi genelde bir haber girilirken en başta bir fotoğraf olur. Hani yazıyı açıklayacak, yazıyı açıklayıcı, gösterici bir fotoğraf olur. Bunu nereden ekliyoruz? Şurada sağ altta öne çıkarılmış görsel olarak belirli diye bir seçenek var. O yazıya manşet fotoğrafı atıyor. Ona da bunu seçelim. Öne çıkarılmış görsel olarak belirle diye şey yapalım. Burada bu fotoğrafın şeyini gördüğünüz zaman o öne çıkarılmış görsel olarak belirlenecektir. Şimdi ön izleme diyeyim. Bir daha bir bakalım nasıl olmuş. Baktığınız zaman geliyor. Fotoğraf geliyor. Ondan sonra yazı geliyor. Bu şekilde yükleniyor. Burası bu kadar. Bunun dışında size neyi söyleyebiliriz? Yani düzenler var. Yazının düzenleri oluyor. Default, stil 1. Bizim default'ımız stil 9 olarak belirledim ben onu panelden. Siz isterseniz default'u kullanabilirsiniz. Default'u kullandığınız zaman yazınız bu şekilde gözükecek.
Bu şekilde gözüküyor. Başka stiller kullanabilirsiniz. Stil 3. Ön izlemeye tıklayalım. O da daha değişik bir stil oluyor. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf buraya geliyor. Yazı da onun üzerine geliyor. Bunları siz kurcalarken hani hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. Bunun dışında yazılarda önemli olan diğer şeylerse şu. Hangi kategoride olacak yazımız? Biz siteyi oluştururken belli kategorileri oluşturduk. Bu kategorileri seçmek size kalıyor. Formula 1 ile alakalı bir içerik girecekseniz Formula 1'i işaretliyorsunuz. Haberleri işaretlemenize gerek yok. Zaten bu bunun alt kategorisi olduğu için haberler kategorisi de otomatik olarak seçilecek. Ondan sonra köşe yazısı yazıyorsanız köşe yazısı ise köşe yazısını seçersiniz. Özel yani istatistik yazısı yazıyorsanız istatistik seçersiniz. Onedio'daki gibi liste tarzı yazılar yazacaksanız liste yazısı seçersiniz. Bunun dışında eğer yazınızın şu kısımda vurgulanmasını, yani büyük kutucuklar içerisinde yer almasını istiyorsanız, direkt kullanıcının gözüne çarpmasını istiyorsanız mutlaka manşet kategorisini seçmeniz gerekiyor. Çünkü biz yazıları buraya aldığımız yazıları manşet kategorisine göre çekiyoruz. Sistem böyle çekiyor, böyle yapmanız gerekiyor. Ve yazınızı eğer daha da vurgulayayım, en üste alayım diyorsanızsa üst manşet etiketini kullanmanız gerekiyor. Etiketleri buradan giriyorsunuz. Şimdi üst manşet etiketini girdiğiniz zaman ekle diyorsunuz. Eklemiş oluyor. Şu an ben bir yazıyı yayımlayayım. Yayımla dedik. Yazımız yayımlandı. Yazıyı görüntüle diyoruz. Düzenimizi biz stil 3'e göre belirlemiştik. Stil 3 olarak kaldı. Böyle oldu. Bu şekilde oldu. Şimdi ben üst manşet etiketini kullandım. Üst manşet etiketini kullandığım için yazı en üste gelecektir. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yazı gerçekten en üste geldi. Üst manşet etiketine göre çektiğinden dolayı. Manşet kategorisini de kullanmıştım. Manşet kategorisini kullandığım için de buraya geldim. Yani bu kadar basit yazı yazmak. Onun dışında etiketler, hani yazıya 3-4 tane etiket kullanabilirsiniz. O yazı, şimdi tüm yazılardan geleyim buradan. O yazıyı kapattık. Tüm yazılardan geliyoruz. Kontrol ediyoruz. Burada düzenle diyoruz.
Daha sonra gelip böyle bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Etiketler kısmında yazının içerisinde yer alan kişilere, isimlere, spora göre etiketler kullanabilirsiniz. Bu yazıda ne dedik? Rafael Nadal'ı çok kullandık. Rafael Nadal yazıyoruz. Etiket olarak ekliyoruz. Enter'a da basabilirsiniz. Ekle butonunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde etiketleri ekleyebilirsiniz. 3-4 tane ekleyebilirsiniz. Başka dediğim gibi ne vardı? Öne çıkarılmış görseli kaldır deyip başka bir görsel ekleyebilirsiniz. Burada da aynı şekilde ortam ekleden yaptığımız gibi dosya seçerek öne çıkarılmış görsel belirleyebilirsiniz. Başka sitede ne var? Sitede ne var? Paylaşma var. Şimdi yazınızı paylaşırken hemen kısa bir yöntem var. Linki kopyalayıp yapıştırmanıza gerek yok. Sayfada zaten yetkileriniz olacağı için bunları yapabileceksiniz kolayca. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş gibi butonlar var burada. Facebook'ta paylaş butonuna tıkladığım zaman yazımı yayınladım ve paylaşacağım. Burada yönettiğim bir sayfada paylaş diye bir uyarı çıkıyor. Ona tıklıyorum. Ondan sonra Bir Dünya Spor sayfasında yöneticiliğim olduğu için Bir Dünya Spor çıkıyor. Bunun başına yazımı açıklayacak Rafael Nadal tarih yazdı gibi bir ifade yazıp paylaşı tıkladığım zaman bu gönderi direkt olarak Bir Dünya Spor sayfasında görüntülenecek. Bunu ayrıca Twitter'da da paylaşabiliriz. Artık hangi Twitter hesabına bağlıysanız tabii o ona göre değişiyor. Benim kendi hesabım olduğu için kendi hesabımda gözükecek. Yazı yayınlama bu şekilde. Hani yazıyı düzenle, şuradan yazıyı düzenleye tıkladığınız zaman yine yazı düzenleyebiliyorsunuz. Bunun dışında hani sormak istediğiniz şeyler olursa bana, Ufuk'a sorabilirsiniz tekrar. Onun dışında fazla bir şey yok. Yani sistem zaten basit. Yazı eklemek pek zor değil. Resime eğer yazının içerisine özetleyeyim ben tekrar. Yeni yazı eklemek için şu üstte olan yeni simgesine tıklıyorsunuz. Oradan yazıyı seçiyorsunuz. Burada bana uyarı veriyor. Ona çık diye geçiyorum ben zaten. Bir düzenleme yapmadım. Burada buraya başlığı atıyorsunuz. Şu kısma başlığı atıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Bir şey, girişle alakalı bir cümle, iki cümleyle yazınızı özetliyorsunuz. Ondan sonra ben hani koyu yapıyorum bunu. Buradan B'yi seçtiğiniz zaman kalın yapar. I'yi seçtiğiniz zaman eğik yapar. Ondan sonra mor etiketi kullanıyoruz. Başlıkla alt kısmı birbirinden ayıracak. Ondan sonra yazınızı yazmaya başlıyorsunuz. Eğer resim ekleyecekseniz ortam ekleye geliyorsunuz. Tabi yazının neresine eklemek istediğinizi seçiyorsanız şurada bir imleç göreceksiniz. O imleçin olduğu yerde olması gerekiyor. Ortam ekle diyorsunuz. Eğer eklemek istediğiniz resim kütüphanemizde varsa, zaten sistemde varsa buradan seçip yazıyı ekle diyebilirsiniz. Eğer kendiniz yükleyecekseniz buradan seçip fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz.
Onun dışında kategoriler var. Kategoriler hangisiyle alakalıysa görebilirsiniz. Yazının dediğim gibi menülerde görünmesini istiyorsanız manşet kategorisini elbet seçmek zorundasınız. Eğer en üstte yer almasını istiyorsanız, bu içerik yazısı diyorsanız üst manşet etiketini kullanmak zorundasınız. Zaten üst manşet etiketi buradan gelecek, sizi karşılayacak. Ekle diyorsunuz. Buradan stillemeyi yapıyorsunuz. Gözünüze hangi stil hoş geliyorsa onu seçiyorsunuz. Etiketler, üst manşetin dışında etiketler ekleyebilirsiniz. Manchester United ile alakalı bir şey yazacaksanız Manchester United ile alakalı bir şey eklersiniz. Futbolcu ismi ekleyebilirsiniz. Bir dünya şey ekleyebilirsiniz. Hani ben size tavsiyem 3-5 arası etiketle sınırlamanız. Kullanmanız da zorunlu değil. Kafanıza göre yapabilirsiniz. Bir de manşet fotoğrafımız vardı. Hani kullanıcıyı ilk karşılayacak fotoğraf. Onun için de öne çıkarılmış görsel olarak belirleyi seçiyorsunuz. Yine ortam kütüphanesinden ekleyebilirsiniz ya da dosya yükleden kendi fotoğrafınızı seçip yükleyebilirsiniz. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Sistemin kullanımı bu. Eğer tekrar sorularınız olursa bana ve Ufuk'a sorularda bulunabilirsiniz. Biz yardımcı oluruz zaten. Sistem bu kadar kolay. Umarım yardımcı olacaktır bu video hepinize. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.